Merhaba. Hepimiz hayatımızın pek çok aşamasında bu sözleri duyduk, değil mi? Sen her şeyi yapabilirsin. Yeterince istersen her şeyi başarabilirsin. Hem harika bir anne, hem mükemmel bir eş, hem de güçlü bir kariyer kadını olabilirsin. Peki gerçekten öyle mi? Gerçekten her şeyi yapmamız mı gerekiyor? Ve en önemlisi, bu bizi mutlu ediyor mu? Kadınlara yıllardır pompalanan bir mesaj var. Ne kadar çok şey başarırsan o kadar mutlusun. Oysa bu aslında günümüz kadınına kurulmuş büyük bir tuzak. Çünkü bu söylem satır aralarında şu mesajları veriyor. Eğer yorgunsan demek ki yeterince güçlü değilsin. Eğer bir şeyleri yetiştiremiyorsan demek ki yeterince çaba göstermiyorsun. Eğer bazen sadece durup nefes almak istiyorsan demek ki yeterince istekli değilsin. Bize sürekli her şeyi yapabilirsin deniyor ama kimse her şeyi yapmak zorunda değilsin demiyor. Ve işte bu sebeple kendi isteklerimizi, enerjimizi, ruh sağlığımızı geri plana atarak bir şeyleri ve her şeyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Peki bu mutluluk mu gerçekten? Yoksa kendi hayatımızın arka planında figüran olup başkalarının ihtiyaçlarını merkeze koymak mı? Ya da mükemmel olmak adına kendimizi tükenmişliğin içine sürüklemek mi? Öncelikle şunu kabul edelim ki bizler süper kahramanlar değiliz. Olmak zorunda hiç değiliz. Peki bu durum karşısında ne yapabiliriz? 1. Her şeyi yapmak zorunda değilsin. Kabullen ve önceliklerini belirle. Başkaları için değil, senin için en önemli olan ne? 2. Kendi mutluluğunu öteleme. Başkalarına harcadığın enerjiyi kendine de harca. 3. Yavaşlamak zayıflık değil, güçtür. Farkındalığını geliştir. Kendine zaman tanımak kendini sevmektir. 4. Mükemmel olmaya çalışma. En iyi çalışan, en iyi anne, en iyi eş olmak zorunda değilsin. Kendin ol yeter. Mutluluk her şeyi yapabilmekten değil, doğru şeyleri yapabilmekten geçer ve bazen en doğru şey hiçbir şey yapmamaktır. Dur, nefes al, kendini dinle. Çünkü çoğu zaman gerçekten ihtiyacımız olan şey sadece bu. Eğer bu düşünceler size de tanıdık geliyorsa yorumlarda konuşalım lütfen. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.